На Донбасі.
Rusya, Ukrayna'da askeri operasyonlarını sürdürürken Rus ordusunun askeri gücü de artırılmaya devam ediyor.
Києву, Харкову, Дніпру розпочалися ракети та Пологовому в Маріуполі під завалами ще
Geçtiğimiz haftalarda ülkede kısmi seferberlik kararıyla 300 bin yedek askerin orduya katılması yönünde kararname imzalayan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, sonbahar celp dönemi için 120 bin kişinin orduya katılması yönünde yeni bir kararname daha imzaladı.
Не предаст.
Bu iki grubun Ukrayna'ya gönderilmeyeceği, Rusya Federasyonu topraklarında görev yapacağı belirtildi.
В одно место себе стрельните!
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'nın Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya bölgelerine ilhak etmesinin ardından tepkiler gelmeye de başladı. Türk Dışişleri Bakanlığı'nca Rusya'nın ilhak kararının Kırım'da olduğu gibi reddedildiği belirtilerek Rusya'nın Ukrayna'nın Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya bölgelerini ilhak kararını reddediyoruz. Uluslararası hukukun yerleşmiş ilkelerinin ağır bir ihlali olarak bu kararın tarafımızca kabul edilmesi mümkün değildir. Giderek daha vahim boyutlar alan savaşın müzakereler yoluyla ulaşılacak adil bir barış temelinde çözüme kavuşturulması için desteğimizi yineliyoruz denildi. Rusya'ya bir kınama da ABD Başkanı Joe Biden'dan geldi. Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e hedef alarak ABD ve müttefikleri sindirilemeyecek.
I know that you've been on a long tour and that you had a lot of work.
Тем не менее, в российско-американских отношениях есть много вопросов, которые требуют обсуждения на высшем
Amerika NATO müttefikleriyle birlikte NATO topraklarının her bir karışına savunmaya hazır. Putin ve onun pervasız sözleriyle tehditlerinden yılmayacağız dedi.
Still, the U.S. and Russian relations have a lot of issues accumulated that require the highest level meeting.
И надеюсь, наша встреча будет продуктивной.
Bir yandan ABD'den Rusya'ya yeni yaptırımlar da geldi. ABD Hazine Bakanlığı, Ukrayna'nın topraklarının ilhak edilmesi nedeniyle Rusya'da 1000'den fazla kişi ve firmanın yaptırım kapsamına alındığını duyurdu.